Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Sevgilerimi yolluyorum size. Güzellikler gönderiyorum o güzel yüreğinize. Akrep burcundayız. Bakalım ne var? 6. çakra baş melek Metatron var burada. Gerçekten de. Ve burada da falınızı açıyorum. Yollarınız çok fazla, içiniz kabarmış. Uzun uzun yollar yapacaksınız. Bir paketiniz var, geliyor. Büyük kutunuz var. Çok sevineceksiniz buna. Bayrak var. Zafer elde ediyorsunuz. Balığınız var. Kısmetiniz geliyor. Ve zirveye yükselip kariyerde yükselme ve güzel haberler alabilirsiniz. Bakın beklediğiniz haber geliyor. Bunu söyleyelim. Yıldızınız parlıyor. Yıldızınız çıkmış burada. Ve yıldızınız, şansınız artıyor. Bunu da söyleyelim akrep burçları. Kariyerde yükselme, toplum tarafından tanınma ve bir düğün davetiyesi alıp sosyalleşme ve orada bütün sevdiklerinizle görüşme var. Burada da sihirbaz ve ayna var açıkçası. Güzellikler gözüküyor. Ve bakalım burada ne var? Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi dedi. Tembellik ve üşengeçlik var. İşleri ne kadar sorunlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç dedi. Ve dostluklar var. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş dedi. Ve burada da romantik hayatını etkileyen bağımlılıklar, kod bağımlılığı dedi. Bakalım partnerlerinizden nasıl bir mesaj var, görelim hemen. Size de çekiyorum akrepler. Hak etmediğin şeyler yaşattığın için üzgünüm dedi. Burada partnerler, seninle ciddi adımlar atmak istiyorum ve kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Ve belki de seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim diyor. Gerçekten çok büyük bir özlemi var size karşı. Umarım kavuşursunuz bir an önce. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Mutlu kalın.